OĞLUYLA FOTOĞRAFLARINI PAYLAŞAN Özcan Deniz'den İMALI SÖZLER, mutluluğu kavrayamayan cahiller var. 2018 yılında evlendiği Feyza Aktan ile olaylı bir şekilde boşanan ve aralarındaki çekişme devam eden Özcan Deniz, sosyal medya hesabından imalı bir paylaşım yaptı. Oğlu Kuzey ile tatil yapan Özcan Deniz, plajda çektirdiği fotoğrafları Instagram hesabından yayınlayarak aralarındaki diyaloğu anlatırken isim vermeden ağır göndermelerde bulundu. Deniz, 2.7 milyon takipçisinin olduğu Instagram hesabından yaptığı paylaşıma şu notu düştü. Bugün sen karpuz yiyip kendi kendine şarkı söylerken suratımda aptal aşık bir gülümsemeyle seni izlerken yakaladın beni. Sonra sordun, baba, söyle oğlum, bana yakışıyor mu? Ne yakışıyor oğlum? Mutluluk. Baba kurban, mutluluk herkese yakışır. Hele çocuklara çok yakışır. En çok da sana oğlum. Sana da baba. Sonra dünyanın en güzel sözleriyle hınzır bir bakış atarak yemeğe devam ettin. Hayatımın en güzel alt metinlerle dolu sohbetini yaptık seninle. Üstüne kitaplar yazılacak kadar dolu bir andı. Evet oğlum, mutluluk entelektüel bir seçimdir. Herkes bunu başaramaz. Senin 4 yaşında kavradığın şeyi bir ömür kavrayamayan cahillerle dolu bir dünya. Herkese, her şeye inat, sana en çok yakışanı yap ve mutlu ol. Ama bunu asla ama asla başkalarının mutsuzluğu üzerine inşa etme. Baban zaman zaman mutluluk düşmanlarına bu fırsatı bilerek veya bilmeyerek verdi. Tabii ki artık bu fırsat kimseye bir daha verilmeyecek. Sen sakın bu hataya düşme. Evet oğlum, ikimize de çok yakışıyor. Seni çok seviyorum canım oğlum, mutluluğumuza.